bin sekiz yüz altmış yedi yılındayız. Paris'teyiz. Dünyaca ünlü bir sanayi fuarı düzenleniyor ve ilk kez bir Türk hükümdarı Sultan Abdülaziz bu fuara katılmak için yurt dışına çıkıyor. Çok güzel ağırlanıyor, diplomatik törenler devam ediyor. Sultan Abdülaziz yanına yaveri Halil Paşa'yı alıp bu fuarı geziyor. Bu fuarı gezerken bir tane aygıt gözlerine takılıyor ve soruyor. Bu nedir diyor. Hani bugün Luna Parklarda gördüğünüz bir aygıt. Utana sıkıla şöyle diyorlar. Bu Türk kafası deniyor buna. Ekip buz kesiyor tabii ki. Karşılarında Türklerin hükümdarı var ve bu aygıtın adı, yumrukladıkları bu aygıtın adı Türk kafası. Sultan Abdülaziz bozuntuya vermiyor ve Halil Paşa'ya diyor ki, şunu bir dene bakalım paşa, Türk kafası nasılmış? Halil Paşa pelerini çıkarıyor ve öyle bir okkalı yumruk atıyor ki bu aygıt paramparça oluyor. Yine herkes şaşkınlık içerisinde. Halil Paşa dönüp sultana diyor ki, efendim, devletlüm, bu Türk kafası değil, Batı kafasıdır. Yoksa bir yumrukta dağılmazdı.